Merhaba arkadaşlar, ben Lifuk ve bugün Sadlu Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben modları ayarladım. Yükleyeceğim modları yükledim. Ve şimdi bizim birazcık yüne ihtiyacımız var yatak yapabilmemiz için. Bunların hepsini atalım. Yünleri alalım. Arkadaş sen gel. Tamamdır. <clears throat> Bu bölümde canavarlar var diyorsun. Come onsunlar o zaman. Come on'un lan. Come onsanız alan. Üstte misin abim sen, neredesin ya? Ne kadar yakındasın sen? Bu içerisi benim bayağı karanlık oldu. Çok kıl oldum bak. Kardeş yatalım hadi ya. Nerede ki bu? Buraya koyalım. Evet. <clears throat> Bu bölüm birazcık daha maden yapacağız. Aslında Arda da çekiyorum bölümü. O yüzden hani madenleri yapayım mı yapmayayım mı diye size daha soramadım. Ondan önce şöyle bir şey yapacağım. Şunları, evet, gördüğünüz gibi ok da çıktı. Beyler şimdi bayanlar ve beyler ve bayanlar, kendimize şundan şey yapacağız. Pickaxe yapacağız. Sebebi malum. Iron harcayacağımıza. Iron harcayacağımıza bunu harcayacağız. Iron Furnace'da daha verimli oluyor ayrıca ateş. Bir tane koyduğumuz zaman yani 8 taneden fazla ısıtıyor diye biliyorum. <clears throat> Ayrıca bu Tourmaline'in bakalım ne işe yarıyormuş. Turma. Ne lan? Tour ha. Tour. Tourmaline brick. Buna mı yarıyor yani sadece? Bu musun sen? Sen bu musun yani? Sana yazıklar olsun. Marble'ı öğrenmiştik. Bunların hepsi demek ki şey. Shard of Minium. Shard.
Bunun kullanım alanı ne acaba? Evet. Shark. Oo abi Shark Sword var. Çok iyi. Neyse. Evet. Demek ki daha verimli değilmiş. Kendimize bundan pickaxe yapacağız. Iron harcamak yerine nasıl zaman iron'ı aynı güçte diye ölçtüm ben onu. Büyük ihtimalle iron'ın alabildiği şeyleri de alacaktır. <clears throat> O yüzden bu böyledir yani. Anladınız mı? Anlamadınız. Belki de anladınız. Belki de salak yapıyorsunuz. Pickaxe. Şurikenimizi de alalım da yanımızda ne olur ne olmaz. Şimdi birazcık odun. 9 tane yeter. Senden de birazcık. Tamamdır. Ya da koyalım. Başka ne alabiliriz? Yanımıza yine iron pickaxe'imizi alalım. Ne olur ne olmaz. Baktık çalışmıyor. Hemen bir tane yaparız. Yemeğimiz var. Şunları ısıtalım. Tamam. Abi şu şey sesi nereden geliyor ya? Sesi. Burada mıydın sen? Yazık. Ama artık yoksun, gördün mü? 3'e koyalım. Tamamdır. 36 tane yeter herhalde bize şimdilik. Bugün birazcık derinlere inmeyi düşünüyorum. Creeper benden kaçıyor mu, bana öyle geldi. Uy, yine patladı bu. Olsun ama benim canım bir sürü. Ha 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 ezik. Canım benim bir sürü. Koyalım. Evet, şey kadar iyi kazıyor yani. Starlight bu ne işe yarıyor? Bu da büyük tane dekorasyonlar ama. Dayanıklılığı hemen hemen aynıdır herhalde. Önemli olan benim için zaten hani şunu mesela alabiliyor mu? Alıyor, tamam. Bunu alıyorsa bunu zaten taş da alıyor. Çok pis kafa yaptım ben ya. Birazcık kömür toplayalım da aşağı inmeden. Yolda torcumuz falan biter. Maazallah. Maazallah bizi arkadan şey yapmasınlar. Lan bir önce bir ses duydum. Yarasaymış. Arkadan böyle hayvan kaybı bir şey çıkacak şimdi. Yarasaymış canım. Ne olacak ki? Lav sesi geliyor. <clears throat> La ben gideceğim. Bırak artık. Bit artık. Gideceğim ben ha. Turuncu turuncu taşlar çok tatlı ya. Böyle sarı. Evet, waypoint attım ayrıca az önce gördünüz. Ha abi bu ne? Şimdi ben buna hazır mıyım acaba? Kesinlikle içeride bir şey var çünkü. X-ray modu var mı lan? Yokmuş. Çekil. Oo, dungeon bulduk. Çok iyi. Orada yol mu varmış? Aa. Ha merhaba. Sen git. Sen öl. Tamam, chest'te. Yay, saddle. Ama 1.4.7'de olduğumuz için fazla işe yaramayacak. Abi Cocoa Bean buldum, çok iyi ya. Cocoa Bean'den bir şey yapılıyordu çünkü çok değişik bir şey yapılabiliyordu. Hatırladım. Hı. Şuradan şöyle ilerleyelim. Bunları alalım. Ben korkuyorum ya. Divine RPG'nin yüklediği şeyler. Yaratıklar, korkuyorum bazılarından. Bu neymiş? İlk defa gördüm. Yok, daha önce almıştık galiba. Almış mıydık? Topaz. Almamıştık. <laughs> Alsak hatırlarım. Topaz diye isim mi olur? Allah kahretsin seni. Clock top. A clock. Peki ne işe yarıyor? Büyük ihtimalle zamanı gösteriyor. Oo, çok yine zekilerdeyim ya. Evet ve maden değil, ravine bulduk. Yani vadi. Kurtlar Vadisi. Şimdi buraya atlarsak yukarıya çıkamayız büyük ihtimalle. Ne yapacağız? Bilin bakalım ne yapacağız. Bence atlayacağız. Abi bir şey var. Bir şeyin sesi geldi. Bir şeyin sesi geliyor. Korkuyorum. Glakon muydu lan o? Bak. Oğlum tırsmaya başladım ben ya. Yiyorsa karşıma çık lan. Yemiyor değil mi? Ha. Yemez tabi. O creeper kesin buraya gelecek. Mitril miydi o? Evet. Korkmuyorum senden. Çık ortaya. Çık ortaya. Yemiyor değil mi? Gelemiyorsun. Ah, FPS düşüyor arada. Yemedi değil mi ulan? Ne korkuttum be. Kendimi seviyorum ya. Çok havalıyım. İki tane torçumuz kaldı. Çok havalıyım. Çok. Taşların yanında yetişen bitkimiz nerede? Burada yok. Bomba bitkisi.
Tamam, mitrilden toplayalım. Mitril iyi çünkü. <gasps> Evet, gördüğünüz gibi şimdi bunları almak için çok zor bunları almak. İlk başta tabii bunları şu an alamayız ama ben bunları buraya waypoint atarsam bomba bitkileri. Evet, bunları şu an alamayız. Alırsak elimizde patlar. Açıkçası ben de bunu istemiyorum. Gördüğünüz gibi yeni madenler falan. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Abi diamond var be. Bunlar ne işe yaradığını söyleyeyim. Bunlar Legend of Zelda'nın eklediği <clears throat> yani Legend of Zelda modunun eklediği şeyler, çiçekler. Bunlar ya bunu kırdığımız zaman içinden bomba düşüyor. O zamanlı bomba. Hani hemen patlamıyor ama 2 saniye 3 saniyesi mi ne var? Patlıyor ancak blokları kırmıyor. Yani blokları kırmadığı için birazcık iyi. Yani sadece damage veriyor. Ve çok güzel mekan buldum ben. Damage veriyor ve bunu okların içinde kullanabiliyoruz. Mesela okun üstüne şey yapıyoruz. Bunu geçirdiğimiz zaman alabiliyoruz. Ama şu an alamayız. Çünkü bunu yapmak için gerekli bir tane şey var. Adı neydi onun? Bunu kırıyor mu? Kırıyor. Bunu kırıyorsa Diamond da kırar ama işimizi biz yine sağlam alalım. Kaçlık canım var? 6. İyi, tamam, yeter. Diamond. Evet. Gördüğünüz gibi bir kalbimiz daha oldu. Abi yeni yeni madenler. Oley be. Mineshaft. Mineshaft bulduk. Mineshaft ya da. Ha, bunları kıramıyor. <clears throat> Bomb bag var. Onu da göstereyim size. Bomb bag. Gördüğünüz gibi şu. Bunun yapımı sana Şş. Ya yapımı bunun ortaya bir şey koyuyorsunuz işte, bomba koyuyorsunuz bir tane. Onun ortasına da etrafını deriyle kaplıyorsunuz ve size bomb bag veriyor. Bomb bag patlamadan önce şimdi bakın. Bakın şimdi patlayacak. Etraftaki bitkileri kırmasın da. Evet, kırıyormuş. En azından öğrenmiş olduk değil mi arkadaşlar? Hayat zaten bir şey değil mi? Bunları böyle alabiliyor muyuz? Alabiliyorsak. Alamıyormuşuz. Hayat zaten bir okul değil mi? Ve biz öğrencileri değil miyiz? Öyleyiz değil mi? Evet. Peki bu neymiş? Bunun adı ne? Realmit.
<clears throat> Yarım saattir o bombalardan bahsediyorum ben de. Bitiremedim hatta. Şimdi biraz önce bomba patladı. Ama çantasıyla geldiğimiz zaman bombayı şey yapabiliyor çanta. Patlatmayabiliyor. Patlatmayıp direkt içine alıyor. Yani patlatmayıp direkt içine alıyor, çok pornografik bir cümle oldu ama. Anladınız yani. Anladığınızı varsayıyorum en azından. Creeper. Tamam, o Creeper buraya gelemez. Şimdi biz buradaki madenleri çorlayacağız. Özellikle redstone'ları. Yanımıza tamam, demirimiz var. Şundan şöyle oluyor muydu? Bir de crafting table diyorsun yani. Backpack modu da var. Ayrıca çantamız var. Çanta yapamadım ben daha. O yüzden ben bunları buraya dolduruyorum. Bunlar yaşasın. Çocuklarımız ölmesin. Yaşasın bunlar burada. 1, 2, 3. Tamam. Boşu boşuna da makas yaptık ya. Ona üzülüyorum. Şimdi şunları çorlayalım. İlk başta şu mitrilleri çorlayalım. Şunları da alalım. Bunlar ne işe yarıyor? Onları yukarı çıktığımızda bakacağız. Sonra az sonra yukarı çıkıyoruz. Sonra denizin altındaymışız. Çok iyi. Daha ikinci bölümden, yani 7. bölümden diamond bulduk. Çok iyiyiz ya. Millet ikinci bölümde bulur, biz 7. bölümde buluyoruz. Hayır! Hayır ya! Of! Çok fena oldu bu ya. Korktum ya. Şu an zaten FPS düştü. Aa, çok kötüydü ya. Jump scream yaptım. Yani götüm çıktı korkudan, affedersiniz. Aa, bizim köylüler gelmiş. Yeni yeni geliyorlar daha. Bizim inelim direkt madene. Abi ya çok kötüydü ya. Allah kahretsin. Nasıl geldin sen? Nasıl pısladın yanımda? Nasıl patladın öyle? Kaçamadım da ya.
Ya yazıklar olsun sana ya. Senin gibi dost olmaz olsun. Ne demişler? Creeper'dan dost, kaşarsız tost olmazmış. Uf, abi çok kötüyüm ya. İçim şu an titriyor, elim ayağım. Bakın. Dın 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 dın. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Oha, o nasıl vurdu öyle? Allah seni. Allah belanı versin. Gelme. Allah aşkına gelme. Tamamdır. Tamam değildir. Yanlış yerdeymişiz. Arkadaşlar şu an çok kötü bir durumdayım. You only live once. Ya da YOLO! Ya da boş ver. <laughs> Sen kazandın dostum. En azından şerefime savaşarak öleceğim. Ya da savaşmadım. Pummelet oldum. Çok kötü ya. Divine RPG. Neyse, o itemları oradan alacağız bir şekilde. Arkamda patladı ama. Ne oluyor lan sesler? İmdat! İmdat! Neyse. Bu bölümde başarısız bir maden yaptık. Diğer bölümde evet, Divine RPG'ler yavaş yavaş yerleşiyor yerine. Baban beni öldürdü. Dur ben şunları alayım. Cave Cyclops tarafından öldürüldük. Çok iyiyiz. Bize adam bir koydu abi, 5 kalp götürdü ya Allah aşkına. İnsaf ya, insaf. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.